Vay, efsane. Arkadaşlar ben Enes, bugün sizlerle birlikte izlemesi çok keyif veren bir şey izleyeceğiz. Hızlı ve Öfkeli'nin oyuncak arabalar versiyonunu izleyeceğiz arkadaşlar. Dedim farklı bir içerik, bunu yapalım. Sonuçta kimse yapmamış, belki dikkat çeker. Daha fazla bunun gibi farklı içerik istiyorsanız arkadaşlar aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de sağ altında abone olabilirsiniz. Şimdi <laughs> insan bir izlerken bakın, öncelikle şunu söyleyeyim. Oyuncak araba deyip geçmeyin. Bunlar adında oyuncak geçebilir ama çocuklarla ilgili bir şey değil oyuncak araba. Hani kesinlikle çocuklarla ilgili bir şey değil. Türkiye dışında, Türkiye'de yapılmıyor gerçi. Bir saniye. Mikrofon açık mı diye baktım. Yurt dışında bunların yarışları yapılıyor. Ben sesimi duyamıyorum. Kendi sesimi duyamıyorum. Yurt dışında bunların yarışları yapılıyor ve inanılmaz eğlenceli bir şey ya. Hani bunlar benzinli, bildiğim benzinli arabalar. Hani internette biraz araştırırsanız fiyatları 1000 liradan falan başlıyor. Bu arada bunlar benzinli değil. Yarışları yapılanlar benzinli. Adamlar bunlarla film çekiyorlar. Bildiğin küçük kısa filmler yapıyorlar ve <laughs> gerçek gibi yaptıkları için izlemesi inanılmaz keyifli oluyor. Bir en azından kahkaha atmasına bir tebessüm oluşuyor yüzünde. Şeyin arabası Dominic'le Paul Walker'ın. <laughs> İşte böyle sahnelerde bir tebessüm oluşuyor. Bildiğin kamera falan koymuş oraya ya. <laughs> Skyline vs Dodge. Dodge değil mi o araba? Markasını bilmiyorum şu anda. Arabalarla pek ilgilenmediğim için. Efsane ya. <laughs> Niyeyse Need for Speed gibi her köşe başında bir polis var. <laughs> Abi motor sesini duyuyor musunuz? <laughs> Whee! Oyuncak arabanın yanlaması inanılmaz keyif veriyor. Bilmiyorum küçükken sahip oldunuz mu veya hala küçükken arkadaşlarımızda var mı? İzle, onun yanlaması için ayağına diyorum, tekerine bant yapıştırırdık biz. Hiç yapan oldu mu aranızda? Yanlayabilsin diye. Parkede kaysın diye böyle. <laughs> Dit dit habibe. Parkede kaysın diye tekerine bant yapıştırdık, çok güzel olurdu. Sürekli yanlardık evde böyle.
Vay aki ya. Basın lan! Nitro gel, dur dur. Nitro. Aa, Dodge'un motoru daha güçlü lan. Dodge değil mi o araba ya? Dodge mi Dodge nasıl okunuyorsa. Hop. Tampon mampon sallanıyordu orada. <laughs> Oğlum şaka mısınız ya? Hop, o da geldi. Vay arkadaş ya. Gel. Adam bildiğin lamba falan koymuş la oraya. Bakın hani dediğim gibi 1 milyardan falan başla fiyatta demiştim. Mesela bu benzinli bir araba, hani oyuncak araba. Şuna bak, hani süspansiyon falan bir şeyler var. Ben araba parçalarını da anlamam. Hani anlayanlar anlıyor. 1030, 1350 lira, 2 milyardan düşmüş. Şahin'le ilgili bulabildiğim tek video bu. Maalesef Şahin Türk arabası olduğu için pek yapan yok, hani böyle yabancılar gibi şey yapan yok. Bu da Şahin değil zaten, Doğan zaten, ama olsun yine de bulabildiğimizi bir gösterelim. Bir dakikalık bir video zaten bu da. <laughs> Bu zaten bunu yapan site tanıtım videosu. Arabayı satan bir site video. 50 liralık bir araba bu. <laughs> Hani olsun, şekil önemli bizim için. Bir de arkasında yazı var. Efsaneler ölmez şekil değiştirir diye. Vay aki ya. <laughs> Oğlum tamam, arabanın sağlam testi yapacağım diye bu kadar parçalamana gerek yok. Vay işte mangala gidiyor bu. <laughs> Tam Türk arabası. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Şurada sizler için seçmiş olduğum diğer iki videoya da bakabilirsiniz. Bye bye.